Gaziantep'ten hepinize yeniden merhabalar. Kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere gerçekten çok farklı, nefis bir haşhaşlı tatlı tarifiyle geldim. Hadi gelin sizleri daha fazla bekletmeden bu güzel tatlıyı nasıl yapmışım buyurun beraber izleyelim. Şimdiden iyi seyirler diliyorum. Tatlının hamuru için yoğurma kasesinin içerisine yüz yirmi beş gram tereyağı ya da margarin de kullanabilirsiniz. Bir adet yumurta ve üç yemek kaşığı pudra şekerini ekliyorum. Pudra şekerinin ardından iki yemek kaşığı irmik ve iki yemek kaşığı kakao ekliyorum. Daha sonra bir adet limon kabuğu rendesi. İsterseniz limon kabuğu yerine portakal kabuğu da ekleyebilirsiniz. Gerçekten portakal kabuğu da çok yakışıyor. Yarım çay bardağı sıvı yağ ve bir paket vanilyayı ekleyip bütün malzemeleri macun kıvamına gelene kadar karıştırıyorum. Eklediğim malzemeleri şöyle elimle yoğurup macun kıvamına gelene kadar yoğurduktan sonra içerisine bir su bardağı un ve bir tatlı kaşığı kabartma tozunu ekliyorum. Biraz karıştırdıktan sonra içerisine bir su bardağı un ve bir çay bardağı ince çekilmiş cevizi ekliyorum. Öncelikle iki su bardağı un ekledim ve toparladıktan sonra gerektikçe içerisine un ekleyip yoğurmaya devam ediyorum. Hamurun kıvamının oldukça yumuşak bir hamur olması gerekiyor. Ben toplamda iki buçuk su bardağı un kullandım. Hamuru yoğurduktan sonra büyük parçalar koparıp yuvarlayıp bir tahtanın üzerine alıyorum. Bütün hamuru aynı şekilde parçalar koparıp yuvarlayıp bir tahtanın üzerine aldıktan sonra artık tatlının şekil verme aşamasına geçiyorum.
Tatlılarımızı bulamak için bir su bardağı mavi haşhaşı genişçe bir tabağın içerisine alıyorum. Hazırladığım hamurdan bir parça alıp parmaklarım ucuyla uzun bir şerit yapıyorum. Uzun bir şerit yaptığım hamurun tabağın büyüklüğünde olması için uç kısımlarını kesip haşhaşa buluyorum. Haşhaşa buladıktan sonra yaklaşık bir parmak genişliğinde kesiyorum. Kestiğim hamurları yağladığım tepsinin içerisine diziyorum. Evet, sizin de gördüğünüz gibi tatlının yapımı gerçekten çok pratik. Bütün hamurlar bitene kadar aynı işleme devam ediyorum. Evet, siz izlerken ben de size burada bir hatırlatma yapayım. Eğer hala kanalıma abone değilseniz abone olmayı, tariflerimden ilk siz haberdar olmanız için bildirimlerinizi açmayı, videomu tam da buraya kadar izlediyseniz beğenmeyi, beğen butonuna basmayı, küçücük de olsa bir yorum yapmayı, bana destek olmayı unutmayın. Kanalımın büyümesi, güzel bir yerlere gelmesi için destekleriniz benim için gerçekten çok önemli ve çok kıymetli. Beğendiğiniz videolarımı sevdiklerinizle paylaşıp bana destek olabilirsiniz. Bütün tatlıları aynı şekilde hazırlayıp tepsiye dizdikten sonra daha önceden ısıttığım yüz seksen derecelik fırında yirmi dakika pişiriyorum. Tatlı fırında pişerken ben de bu arada şerbetini hazırlıyorum. Tatlının şerbeti için uygun bir tencerenin içerisine iki buçuk su bardağı şeker ve iki buçuk su bardağı suyu ekleyip şöyle öncelikle şeker eriyene kadar karıştırıyorum. Şeker eriyip şerbet kaynamaya başladıktan sonra ocağın altını kısığa getiriyorum ve yedi dakika kaynatıyorum. yedi dakika kaynattıktan sonra içerisine çeyrek limonu sıkıyorum ve üç dakikada bu şekilde kaynatıyorum ve karıştırdıktan sonra ocaktan alıyorum. Toplamda şerbeti on dakika kaynattım.
Evet, benim fırınımda yüz seksen derecede yirmi dakikada tatlı çok güzel bir şekilde pişti ve hem tatlı sıcak hem şerbet sıcak bir şekilde döküyorum. Şerbetin tamamını tatlının üzerine döküp ve çekmesi için yaklaşık bir saat kadar dinlendiriyorum. Evet, yaklaşık bir saat kadar dinlendirdikten sonra üzerini toz antep fıstığıyla süslüyorum. Benim zamanım olmadığı için sadece bir saat dinlendirdim. Eğer sizin zamanınız varsa daha fazla dinlendirebilirsiniz. Gerçekten dinlendikçe daha güzel oluyor. Bu tatlının bayatlama süresi de gerçekten çok uzun. Kapaklı bir saklama kabının içerisinde on günde dolapta bekletip tüketebilirsiniz. Videolarımda tarifleri elimden geldiği kadar detaylı bir şekilde anlatmaya çalışıyorum. Ama olur ki aklınıza takılan sorular olursa bana yorumlarda belirtin. İnanın gördüğüm anda dönüş yapıyorum. Bugün de bir tarifin sonuna geldim. Umarım beğenip sıkılmadan izlemişsinizdir. Sizler tatlının güzelliğini izlerken ben de sizlere veda edeyim. Yapıp deneyeceklere şimdiden afiyet olsun. Bugünlük de benden bu kadar. Yeni tariflerde, yeni videolarda görüşmek üzere. Hepiniz Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.